Herkese selam. Piyasada o kadar çok sıvı soğutma seçeneği var ki seçim yapmaya çalışırken insanın kafasının böyle allak bullak olması tabii ki çok normal. Ama biz de şimdi bu kadar seçeneğin içine gelecek yeni bir seçeneğin incelemesini yapacağız. Çiçeği burnunda yepyeni sıvı soğutma Corsair H yüz R G B'nin hem montaj işleminin nasıl olduğunu göstereceğiz, hem de sistemimizdeki R dokuz beş bin dokuz yüz X işlemciye yapacağımız overclock'la kendisinin yük altındaki performansına bakacağız. Corsair'e de ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkürlerimizi sunalım. Şimdi daha önceki sıvı soğutma incelemesinde de dediğim gibi hayatında hiç sıvı soğutma montajı yapmamış olan arkadaşlar bu kutu içeriklerini gördüklerinde montajı nasıl yapacağız acaba diye düşünebiliyorlar. Hiç korkulacak bir şey yok. Gerçekten çok kolay montajı var kendisinin. Videoda ben de yanınızdayım zaten. Önce tüm malzemelerin olduğu bu poşeti gösterelim. Kurulum için ihtiyacımız olan her şey burada mevcut. Fanlarımıza bakalım. iki tane yüz yirmi milimetre Corsair S P R G B Elite P W M fanlarımız var. Corsair bu fanların konsantre hava akışını yönlendirmek ve soğutmayı optimize etmek için Corsair Air Guide teknolojisine sahip olduğunu belirtmekte. Bu Air Guide teknolojisiyle fanlar bin beş yüz devire kadar çıkabiliyorlar. Her bir fanın da sekiz noktadan adreslenebilir R G B L E D desteği var. Az sonra bunları göstereceğiz. Şimdi soğutucumuza bakalım. Yüksek performanslı pompa testlerde gerçekten çok düşük gürültüde çalıştı. Yani sesini duymadım gibi bir şey ve üç bin devirde çalışan bir pompa. Yani çalışma devri üç bin olarak az değil. Corsair zaten pompa tasarımında tamamen sessizliği hedeflediğini de belirtmekte. Bunda bayağı da bir başarılı olmuşlar. Özel bakır plaka termal şekilde de hazır gelmekte. Montajı dikkatli şekilde yaparsanız üzerindeki termal macunla işlemcinizde kullanabilirsiniz. H yüz R G B yapı olarak da çok sağlam, sızdırmazlık şu bu falan gibi riskler kullanıcıyı korkutabiliyor elbette. Borular parakort koruma kaplamasına sahipler. Pompa kısmında borular sağa sola bir miktar hareket edebiliyorlar ama radyatör kısmında herhangi bir hareket özelliği yok. Sabit şekildeler. Soğutucunun R G B desteğini az sonra montajı yaparken zaten değineceğiz. Radyatöre gelelim. iki tane on iki santim fanla uyumlu radyatör kullanıyor olsak da radyatör yirmi sekiz santim uzunluğunda, on iki santim derinliği var ve iki nokta yedi santim de yüksekliğinde, bunu belirtelim. Sıvı kanalları ile birlikte alüminyum kanatçıkların sık yapısını görmekteyiz. Toplamda on iki adet sıvı kanalı bulunmakta. Kasasında üst panelde müsaitlik yaşamayan arkadaşlar, yani üst panelleri bu soğutucular için uygun olmayan arkadaşlar ön panele de bağlantıyı gerçekleştirebilirler. Biz zaten montajı küçük bir kasayla yapacağız. Çünkü herkesin büyük bir kasası da yok. Bu bakımdan da küçük kasada nasıl duracağını görmeniz açısından da iyi olacak diye düşünmekteyim.
H yüz R G B pompa sesi yirmi desibele kadar üç bin pompa bağlantısı mevcut. Fanlar dört yüz ile bin beş yüz devir arasında çalışıyorlar ki bu çok sessiz fanları olduğunun işareti. Pompanın yüksek devirde çalışması sayesinde devir daim konusunda herhangi bir sıkıntı olmadığı için bin beş yüz devir fanlar soğutma için oldukça yeterli gelmişler. Birazdan zaten testlerde göreceksiniz. Fanların hava basıncı maksimum kırk yedi nokta yetmiş üç C F M, fan statik basıncı sıfır nokta on beş ile bir nokta kırk altı H iki O arasında ve yedi desibel ile yirmi sekiz desibel aralığında da fan sesi var. Fanlar dört bin P W M bağlantıya sahipler. Aynı zamanda pompada olduğu gibi adreslenebilir R G B bağlantısı için R G B kabloları da bulunmakta. Evet, H yüz R G B'yi iyice tanıdıktan sonra artık montaj işlemine geçebiliriz. Biz A M D sistemde testleri yapacağımız için A M D sistemi montajını göstereceğiz. Ama Intel sistemde çok basit, hiç korkmayın. Tüm montaj malzemeleri gördüğünüz gibi şu an masanın üzerinde. Önce bizim ihtiyacımız olmayan Intel parçaları gösterelim. Görmüş olduğunuz bu braket Intel için, bunu kullanmıyoruz. L G A iki bin on bir soketler için vidalar, bunlar da Intel için, bunları da kullanmıyoruz. L G A bin yüz elli ailesi soketler için olan vidalar, bunları da kullanmıyoruz. Yani bunlar Intel sistemi için kurulum yapacak arkadaşları ilgilendiren parçalar. O yüzden bunları komple kaldırabiliriz. Fakat bu görmüş olduğunuz braket A M dört soket için, bunu pompamızın altına monte etmemiz gerekli. Pompada Intel sistem için braket hazır durumda. Bunu çıkartmak için pompa borularının altından tutarak Intel braketi hafifçe yukarıya ittiriyorsunuz ve braketi çıkartıyorsunuz. Daha sonra yerine A M D braketi getiriyoruz ve hafifçe bastırdığımızda zaten hemen yuvasına oturmakta. Şimdi A M dört soket için bu vidalara, fanların radyatör bağlantısı için bu vidalara ve soğutucumuzun işlemcimiz üstüne sabitlenmesi için bu vidalara ihtiyacımız var. Bununla birlikte C P U fan çoklayıcı kablomuz ve anakartımızın adreslenebilir R G B bağlantısından faydalanabilmemiz için adreslenebilir R G B kablo çoklayıcıyı birazdan kullanacağımız malzemeler arasına koyalım. Önce fanlarımızın radyatöre bağlantısını yapalım. Bizim sistemimizde fanlar havayı radyatöre doğru üfleyecek. Yani sıcak hava kasa dışına atılacak. Fan yönlerini ona göre ayarlayıp montaj işlemini yapıyorum. Fanları takarken kasa içi kablo düzeninizi en uygun şekilde takın ki bir daha fanları söküp takmak durumunda da kalmayın. Bu uzun vidalarla fanlarımızın radyatöre bağlantısını yapmış bulunmaktayız. Şimdi sıra radyatörü kasa içine monte etmekte. Dediğim gibi bu küçük bir kasa olduğundan ben kasanın ön paneline montaj işlemini gerçekleştireceğim. Sizler farklı şekilde takabilirsiniz artık kendi kasanızın durumuna göre. Radyatörü kasaya vidalama işlemini de gerçekleştirdikten sonra hali hazırda A M dört soket anakartımızda bulunan bu bağlantıyı söküyoruz ve anakartımızın alt braketinin bu vidalarla anakarta tutunmasını sağlıyoruz ki soğutucumuzun montajını bu vidalar sayesinde gerçekleştirebilelim. Soğutucumuzu bu vidaların üstüne tam olarak denk getirdik ve şimdi işlemcimiz üzerine sabitlemek için vidalamasını yapacağız.
Görmüş olduğunuz bu vidaları çapraz şekilde tam olarak sıkmadan sırayla takıp hafif olarak sıkın ki her yöne eşit şekilde baskı uygulanmış olsun ve daha sonra dört vidanın da tuttuğunu hissettiğinizde vidaları hareket edemeyecek noktaya gelene kadar sıkın. Tabi deli kuvveti de uygulamamak lazım. Vidalar hareket etmesin yeterli. Daha sonra üç pinli pompa bağlantımızın anakartımızın dört pinli pompa başlığıyla olan bağlantısını gerçekleştirdik. Sonrasında on iki santim fanlarımızın C P U fan başlığıyla bağlantısını yapacağız ve daha sonra adreslenebilir R G B bağlantılarını gerçekleştireceğiz. Ben kabloları kasa arkasından dolaştırdım. Siz de o şekilde yaparsanız gerçekten çok düzenli olur. C P U fan çoklayıcımızda iki fanın da bağlantısını yapıp anakartımızın C P U fan başlığıyla bağlantısını da yapıyoruz. Şimdi kasamızın arka tarafına topladığımız fan ve pompanın R G B kablolarının R G B çoklayıcıyla bağlantısını gerçekleştireceğiz. bir numara pompa ve iki ve üçe de fanların bağlantılarını takıp kablonun anakartımızın adreslenebilir R G B başlığıyla bağlantısını yapıyoruz. İşte hepsi bu kadar. Daha sonra kasa içinde işte böyle güzel bir görüntü oluşmuş oluyor. Hakikaten çok şık oldu. Dinamik çok bölgeli R G B pompa başlığının on üç ayrı şekilde adreslenebilir R G B L E D desteği var. Dediğimiz gibi fan başına da sekiz adet R G B L E D desteği bulunmakta. beş volt adreslenebilir R G B desteğiyle uyumlu anakartlar ve Asus Aura Sync, M S I Mystic Light ve Gigabyte R G B Fusion gibi yazılımlar sayesinde soğutucunuzun aydınlatmasını kontrol edebiliyorsunuz. Biz M S I anakart kullandığımız için Mystic Light'la gökkuşağı efektinde kullandık soğutucuyu. Sizler tabii istediğiniz efektlerde kullanabilirsiniz. Corsair'in iCUE yazılımı için de destek var. Ama bunun için ayrıca satılan Corsair iCUE R G B Controller'a da ihtiyacınız var. Maalesef kutu içinden bu çıkmıyor. Bunu ayrıca satın almanız gerekiyor ama anakartınız dediğimiz gibi tüm renk efekti değişimlerine adreslenebilir R G B başlığı üzerinden destek vermekte. Şimdi testlerimize geçelim. İlk olarak yaptığımız Cinebench testi üzerinden sonuçlara bakalım. R dokuz beş bin dokuz yüz X işlemcimizi dört nokta beş gigahertz'e overclockladık ve bu şekilde Cinebench'te yaptığımız testte sekiz bin sekiz yüz elli dokuz puan aldık. Bu test esnasında soğutucu fanları bin dört yüz on bir devire çıktı. Pompa dediğimiz gibi üç bin devir üstündeydi, üç bin yirmi devire çıktı. İşlemci sıcaklığımız maksimum yetmiş altı dereceye yükseldi. Dediğimiz gibi işlemcimiz dört nokta beş gigahertz'e overclocklu şekildeydi. Anakartın MOSFET'leri elli yedi dereceye çıktı ve chipset sıcaklığı altmış üç derecede stabil kaldı. yüzde yüz C P U kullanımında yüz altmış dört watt güç tüketimi vardı işlemcinin. Zaten Cinebench testi kısa olarak işlemcinin nasıl bir sıcaklıkta seyir göstereceğini de size belli ediyor. Ama biz bununla yetinmedik tabii ki. Bayağı uzun bir C P U Z stres testi de yaptık.
Yaklaşık yirmi dakika boyunca işlemci yük altında kaldı. Fanlar burada bin dört yüz beş devire çıktı. Pompa üç bin altmış bir devirdeydi. İşlemci yetmiş bir derece sıcaklığa kadar yükseldi. Aynı şekilde dört nokta beş gigahertz'deydi işlemcimiz. MOSFET'ler altmış dereceyi gördüler. Chipset sıcaklığı yine altmış üç derecede stabil kaldı. yüzde yüz kullanımda toplamda yüz kırk watt'ta güç tüketimi vardı işlemcinin. Yani tüm çekirdekler dört nokta beş gigahertz'e overclocklu şekilde buz gibi çalıştılar diyebiliriz. Tüm çekirdekler bu soğutucuyla dört nokta altı gigahertz'i de çok rahat görür. Hatta daha da yukarıda sonuçlar alınabilir. Gelelim oyunlara. Oyunlarda da işlemciye yük binebilmesi açısından testlerimizi bin seksen p'de gerçekleştirdik ve işlemciye en fazla yüklenen oyunlardan bazılarını teste ekledim. Wolfenstein Youngblood işlemciyi sömüren oyunlardan biri. Özellikle daha düşük güçte işlemcilere bayağı bir kök söktürmekte. Hatta birçok kombinasyonda dar boğaza da sebep olabilen bir oyun. Burada sıcaklık değerlerimiz elli beş elli altı derecede seyretti. Tüm çekirdekler dört nokta beş gigahertz'de çalışıyordu. Pompa yine üç bin devirdeydi ve fanlar da dokuz yüz küsür devirlerde çalıştılar. Call of Duty Warzone'da yine işlemci sömürücü oyunlardan biri. Bu kez elli sekiz elli dokuz dereceleri gördük en fazla. Tüm oyunlarda dört nokta beş gigahertz'deydik. Artık bunu sürekli söylememize gerek yok. Ve pompa üç bin devirdeyken fanlar ortalama bin devirde çalıştılar. Doom Eternal'da gene işlemci seven oyunlardan biri. elli altı elli yedi derece civarı sıcaklık değerlerimiz vardı. Pompa üç bin devirdeydi ve fanlar da bin devir civarında seyrettiler. Death Stranding'de işlemcilerin çok sevdiği bir oyun değil maalesef. Bu oyunda da bayağı bir yük altına giriyorlar. Ortalama elli yedi elli sekiz derece sıcaklığı gördük bu oyunda da. Diğer oyunlarda olduğu gibi pompa üç bin devirlerdeydi ve fanlarımız da bin devir civarındaydı. Evet, Corsair H yüz R G B için tüm testlerden alnının akıyla çıktı diyebiliriz. Fiyatına oranla çok iyi bir sıvı soğutma kendisi. K D V dahil yüz yirmi altı dolar bir fiyatı olacak. Bununla birlikte bu seride iki farklı versiyon daha var. Tek fanlı H elli beşin fiyatı K D V dahil doksan sekiz dolar ve üç fanlı H yüz elli beşin fiyatı K D V dahil yüz elli dört dolar olacak. Artık bütçeniz hangisine yetiyorsa durumu ona göre değerlendirirsiniz. Kanala destek olmak isteyen arkadaşlar abone olup video bildirimlerini açarlarsa bizleri çok mutlu etmiş olurlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.